Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle birlikte son göndermiş olduğum matematik sorularını beraber cevaplandıracağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir sayı sayı abaküsü kullanılarak aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Sayının milyonlar bölüğünü göstermek için kaç tane pul kullanılmıştır? Önce kısaca bir bölük kavramını hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Sondan başlamak üzere gruplara ayırıyorduk. Kaç sayıdan oluşuyordu bunun? Üçer üçer gruplara ayırıyorduk. Peki başlangıçtaki bölüğümün ismine ne diyordum? Birler bölüğü, ikinci bölüğüm, binler bölüğü ve son olarak bu sene yeni gördüğümüz bir kavram hangi bölüktü? Milyonlar bölüğü olarak karşımıza çıkıyordu. Peki şimdi sorumuzu okuyalım. Sayının milyonlar bölüğünü göstermek için kaç tane pul kullanılmıştır diyor. O zaman milyonlar bölüğümün burası olduğunu belirlediğime göre buradaki pulları saymam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet pulum burada var. bir, iki, iki adet de pulum burada var. beş artı ikiden toplam kaç tane pulum oldu? yedi tane pulum oldu. Doğru cevap B seçeneği. Devam edelim ikinci sorumuz. Sayının her basamağından birer tane pul alınırsa sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi her birinden birer tane pulu ne yapmam gerekiyormuş benim? Çıkartmam gerekiyormuş. Dolayısıyla her bir bölümden birer tane pulu bu şekilde siliyoruz. Dahil etmeyeceğiz sayımıza. Sildik ve şu an sayımızı yazalım. Birinci bölümde dört pulum kaldı. <clears throat> İkinci bölümde bir pulum kaldı. Devam ediyorum. Binler bölüğünde üç, burada ise altı. Bir sonraki bölümde yine bir tane kaldı. Devam ediyorum. Bakın burada pulum kalmadı. sıfır yazıyorum. Buradan devam ediyorum. beş tane pulum burada var. Son olarak son bölümde de dört tane pulum varmış. Artık bu sayımın benden neyini istiyor? Okunuşunu istiyor. Beraber okuyalım. Ne yapıyorduk? Önce milyonlar bölüğünden başlayarak kırk bir milyon üç yüz altmış bir bin elli dört. Hangi seçenekte var? Bakıyoruz. B seçeneğine bakalım. kırk bir milyon üç yüz altmış bir bin elli dört. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacakmış. Hemen bu soruyla ilgili olan üçüncü sorumuza bakalım. Sayının on milyonlar basamağındaki pulların tümü yüzler basamağına takılırsa yüzler basamağındaki rakam kaç olur diyor. Çocuklar on milyonlar basamağında diyor. Öncelikle şurayı bir temizleyelim. on milyonları sizle bir belirleyelim. on milyonları. Şurayı temizledik. Evet. Şimdi on milyonlar diyor bize. Şimdi milyonlar bölüğü neresiydi? Burasıydı. on milyonlar istiyor. Bu basamak ismi neydi bunun? Milyonlar. Bununki neydi? on milyonlar şeklinde devam ediyordu. on milyonlar.
Peki on milyonlar burasıysa burada kaç tane pulum var benim başlangıçta? beş adet pulum var. Sorumuza dönelim. on milyonlar basamağındaki pulların tümü, yani oradaki beş pul alınarak nereye takılıyor? Yüzler basamağına takılıyor. E yüzler basamağı neresi? Burası. Yüzler basamağına kaç tane daha pul ekleyeceğiz buraya? beş tane daha pul ekleyeceğiz. E bir tane de pulum benim burada vardı. O zaman beş artı birden toplam kaç tane pulum olacak artık burada? altı adet pulum olacak. O zaman doğru cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza geldik. Diyor ki Şef'in Matematik Mutfağı Matematik Videoları kanalındaki dört videonun izlenme sayıları aşağıdaki gibidir. İzlenme sayıları bir milyon iki yüz elli beş bin iki yüz elli beşin üzerinde olanlar popüler video olduklarına göre yukarıdaki videolardan kaç tanesi popüler videodur diyor. Şimdi öncelikle biz beraber sizlerle buradaki sayılarımızın bir yazılışını yapalım. Daha sonra buradaki sayıya göre kıyaslayalım. Üstünde kalan hangileri, altında kalan hangileri? Peki izlenme sayısı bir milyon, <clears throat> beraber yazıyoruz. bir milyon sekiz yüz bin diyor. sekiz yüz bin. Bunu da yazdık. sekiz yüz bin dokuz diyor. <clears throat> sıfır sıfır dokuz. Birinci sayımızı belirledik. Devam edelim. İkinci sayımıza geldik. Kesirler konusu. İzlenme sayısı ne kadarmış? dokuz yüz doksan dokuz bin. dokuz yüz doksan dokuz bin yüz otuz dokuz. yüz otuz dokuz. Bunu da belirledik. Ondalık sayıları da belirleyelim. yedi milyon yine sekiz yüz bin yine sekiz yüz bin dokuz yine dokuz yazıyoruz. Evet, olmayan basamaklar için ne yazıyorduk? sıfır yazıyorduk. Peki yüzdeler, izlenme sayısı diyor. otuz beş milyon, otuz beş milyon iki yüz bin, iki yüz bin seksen dokuz, seksen dokuz. Peki şu an sayılarımızı belirledik. Şimdi sorumuza dönelim. bir milyon iki yüz elli beş bin iki yüz elli beşin üzerinde olanlar popülermiş. Şimdi bakıyorum, kıyaslayacağım. bir milyon sekiz yüz bin dokuz var burada. Burada bir milyon iki yüzlük bir sayı var. Dolayısıyla buradaki sayım daha nedir? Büyüktür. O zaman bu bir popüler videodur. Devam ediyorum. Bakın burada bir milyonlu bir sayı varken buradaki sayım daha bir milyona ulaşamamış. dokuz yüz doksan dokuz binde. Dolayısıyla bu sayımızın altında kaldığı için popüler bir video değildir. bir milyonluk videom, yedi milyonluk videom, bu tabii ki de ne olacak? Popüler video olacak. Aynı şekilde bakın otuz beş milyonluk bir videom var. Bu da popüler bir video olacak. Dolayısıyla yüzdeler, kesirler ve doğal sayılar isimli konularımız bu kanaldaki popüler videolar olmuş. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Devam edelim. Aşağıda Türkiye'nin yedi bölgesi ve nüfusları verilmiştir diyor. Murat nüfusu on milyonun üzerinde olan bölgelerde bölgede yaşamaktadır. on milyon. Yazalım on milyonu.
on milyonun üzerinde olan bir bölgede yaşıyormuş. Buna göre Murat'ın hangi bölgede yaşadığını bilmeyen bir kişi yukarıdaki bilgileri kullanarak Murat'ın yaşadığı bölgeyi kaç farklı şekilde tahmin edebilir? O zaman benim bulmam gereken ne burada? on milyonun üzerinde olan bölgeleri belirlemem gerekiyor. Peki birinci bölgeden başlayalım. Marmara bölgesi bakın yirmi dört milyon vermiş. on milyonun üzerinde, o zaman bu bölge olabilir. Devam ediyorum. Bakın yedi milyonluk Karadeniz bölgesi ama benim on milyon üzerinde olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu olamaz. Aynı şekilde beş milyonluk bir bölge Doğu Anadolu'da. O zaman bu da aynı şekilde cevap olamaz. Geldim İç Anadolu bölgesine. Bakın on iki milyon yedi yüz beş bin sekiz yüz on iki. on milyondan fazla, o zaman bu bölgede de yaşıyor olabilir. Aynı şekilde Ege bölgesi de on milyon üç yüz on sekiz bin yüz elli yediymiş. Bu bölgede olabilir. Devam edelim. on milyon beş yüz elli iki bin dokuz yüz kırk iki Akdeniz bölgesi. Bakın on milyonu geçmiş. O zaman burası da olabilir. Son olarak Güneydoğu Anadolu bölgesine bakıyorum. sekiz milyon sekiz yüz yetmiş altı bin beş yüz otuz bir diyor. E, on milyonun altında olduğu için bu bölgede de şu an yaşama imkanı yok. O zaman kaç farklı şekilde tahmin edebiliyor çocuklar? Marmara dedik, İç Anadolu dedik, Ege dedik ve Akdeniz dedik. O zaman dört farklı bölge olarak bu tahmini yapabiliriz. Evet, altıncı sorumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıda başkent Ankara'nın dört ilçesinin nüfusu verilmiştir. Ankara'nın yukarıdaki ilçelerinden hangisinin nüfusu diğer ilçelere göre bir milyona daha yakındır diyor. bir milyona yakın olan sayımızı bulmamızı istiyor bizden. bir milyonu biz şuraya sayısal olarak ifade edelim. Nasıl? yedi basamaklı bir sayı, şu şekilde bir milyon sayısını oluşturduk. Peki sayılarımıza göre hangisi daha yakındır? Karar verelim. Şimdi çocuklar burada baktığımda altı yüz altmış üç bin beş yüz seksen var. Şu an bir milyona daha uzak. Aynı şekilde beş yüz yetmiş bin yedi yüz yirmi yedi var. Bu da uzak. Çünkü burada dokuz yüz binli sayılar var. dokuz yüz binli sayılar ne olmak zorunda? bir milyona daha yakındır. Bakın kıyaslıyoruz çocuklar. dokuz, dokuz. İkinci rakam sıfır iken burada iki. Ne yapıyorduk karşılaştırma yöntemiyle? iki sıfırdan daha büyük olduğu için dolayısıyla dokuz yüz yirmi milyon sekiz yüz doksan binlik nüfusla Çankaya ne olmak zorunda? bir milyona daha yakın olmak zorunda. O zaman cevabımız ne olacakmış? A seçeneği olacakmış. Yedinci sorumuz, bir beyaz eşya mağazası otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde günün son üretilen ürünlerin üzerine o ürünün o güne kadar üretilen kaçıncı ürün olduğunu rakamla veya okunuşla yazmıştır diyor. Buna göre bu fabrikada yukarıdaki ürünlerden en çok üretilen ürün hangisidir diyor. Bakın en çok üretilen ürünü istiyor. Sırasıyla bakalım. <clears throat> Öncelikle burada ne var? Bulaşık makinesi. Yazalım bulaşık makinesi.
Şöyle. Şimdi bulaşık makinesinin üzerindeki sayıyı beraber oluşturalım. Ne diyor? üç milyon beş yüz yetmiş iki bin. Bakın üç milyon beş yüz yetmiş iki bin yazalım. üç milyon beş yüz yetmiş iki bin. Yani bu sayımın binler bölüğü sıfır olacak. Çünkü birler bölüğünde sayım yok. Devam edelim. Aynı şekilde şu an fırına geçtik. Fırındayız. Fırını oluşturalım. Zaten bize verilmiş orada sayım. bir milyon bir bin dokuz yüz seksen bir. Çamaşır makinesine geçelim. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesinde üç milyon ürün. Onu da yazalım. Son olarak neye geldik? Buzdolabına geldik. Buzdolabı. Buzdolabında ise dokuz yüz doksan bin yüz doksan diyor bakın. dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bin yüz doksan yüz doksan sayımızı oluşturduk. Buna göre bu fabrikada en çok hangisi üretilmiştir diyor. Şimdi milyonlarda olan her zaman daha büyük olmak zorundaydı. Bir sayım zaten milyonlara ulaşamamış. O da dokuz yüz doksan bin yüz doksan hangisi olacak? Buzdolabı şu an en çok olma şansı yok. Devam edelim. Bakın üç milyonluk sayı var, bir milyonluk sayı var, üç milyonluk sayı var. O zaman bir milyonluk sayıyı da eledik. Devam edelim. üç milyon varken üç milyon beş yüz yetmiş iki bin var çocuklar. Dolayısıyla bulaşık makinem ne olmak zorunda? En çok üretilen ürün olmak zorunda. Cevabımız C seçeneği. sekize geçelim. Bir biyolog laboratuvarda bakteriler üzerinde çalışmakta olup başlangıçta eşit miktarda bakteri olan kaplarda gün sonunda bulunan bakteri sayılarını aşağıdaki gibi vermiştir diyor. üç tane gün sonundaki kaplardaki bakteri sayıları verilmiş. Biyolog gün sonunda not yazarken bugün bakteri sayısında en fazla artış üçüncü kapta oldu. Bu kaptaki bakteri sayısı diye cümlesine devam ediyor. Buna göre biyolog cümlesini hangisiyle tamamlamış olabilir diyor. O zaman bizim burada üç sayıdan en büyük olanı bulmamız gerekiyor. Şimdi bakıyorum sayılarıma, dokuz yüz doksan dokuz binli bir sayım var, altı milyonlu bir sayım var, dokuz milyonlu bir sayım var. Dolayısıyla bu kabın üçüncü kap olma şansı şu an yok. Çünkü en küçüğü. Devam edelim. Bakın altı milyonluk bir sayı, dokuz milyonluk bir sayı. O zaman en fazla artış dediği için en fazla artış nerede şu an? Üçüncü kapta olması gerekiyor. Dolayısıyla şu an biz üçüncü kaptaki bakterimizi bulmuş olduk. Bunun bizden neyini istiyor? Yazılışını. Okuyalım beraber. dokuz milyon bir bin yüz seksen üç. O zaman şıkları arıyorum.
B şıkkına bakalım. dokuz milyon on bin yüz seksen üç diyor. on bin demiş bakın. on bin dediği için bunun şu an cevap olma şansı var mı? Yok. Gitti. Denizli'ye bakalım. dokuz milyon bin yüz seksen üç diyor. dokuz milyon bin yüz seksen üç. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Denizli seçeneği oldu. Sayıyı biz de yazalım bakın. dokuz milyon bin yüz seksen üç. Cevabımız D seçeneği olacaktır. dokuzla devam edelim. Son sorumuzla. Bir fabrikada üretilen elektronik parçalara sekiz veya dokuz basamaklı bir sayıdan oluşan seri numaraları verilmektedir. Aşağıda dört farklı elektronik parçaya yapıştırılan etiketler verilmiştir diyor. Fabrika kontrol bölümü çalışanları bir süre sonra seri numarasının on milyonlar basamağının sağında kalan üç rakamın toplam dokuz olanının hatalı olduğunu fark etmiştir. Buna göre aşağıdaki etiketlerden hangisinin yapıştırıldığı elektronik parça hatalıdır diyor. Bakalım. Şurası çok önemli. Bize diyor ki on milyonlar basamağının sağı diyor. Öncelikle on milyonlar basamağını belirleyelim. Şu böyle şöyle bölüklerini ayıralım. Şu an bakın milyonlar bölüğüne ulaştım. Neydi? Milyonlar. on milyonlar ve yüz milyonlar. Dolayısıyla buradaki on milyonlar sayım sıfır rakamı. Devam ediyorum. Burayı da bölüklerine üç üç ayıralım. Bakın milyonlar bölüğüne ulaştım. Milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. O zaman on milyonlarda bir sayım var burada. Şöyle yazalım. Devam ediyorum. Yine bölüklerini ayırıyorum. Ayırdım. Milyonlardayım. Milyonlar, on milyonlar. O zaman on milyonlarda altı sayım var. Devam edelim son olarak. Milyonlar bölüğüne ulaştım. Bu neydi milyonlar? Diğeri ise on milyonlar. Burada da bulunan sayı kaç? altı. Diyor ki bunun sağında kalan üç rakamın toplamı diyor. Bu sayıların sağında kalan üç rakamın toplamı. Çocuklar sağında kalan üç rakam hangileri oluyor birinci seri numarasında? dokuz, iki ve altı. üç sayı onlar. Peki toplayalım bunları. dokuz, iki daha on bir, altı daha on yedi. Bu dokuz oldu mu şu an toplamları? dokuz olmadı. O zaman bu hatalı değildir. Doğru ürün. Devam ediyorum. Burada bir sayım on milyonlardı. Sağındaki üç sayıyı alıyorum bakın. iki artı sekiz artı sıfır. Kaç oldu? on. Yine dokuz olmadı. Yani bu da doğru bir ürün. Hatalı değildir. Devam edelim. on milyonlarda altı var. Sağındaki üç rakama bakıyorum. dört artı yedi artı üç. dört, yedi daha on bir. üç daha on dört. Bakın yine dokuz bulamadım. O zaman bu üründe de hata yok. Son olarak dördüncü seri numaramdayım. on milyonlar basamağının sağında kalan üç sayıyı buldum. sıfır, altı ve üç. Bu sayıları topladım. Kaç çıktı? dokuz çıktı. Soruda bizden ne diyordu? üç rakamın toplamı dokuz olan hatalıydı. O zaman bu ürün ne olmak zorunda? Hatalı olmak zorunda. Yani hatalı olan parçamız dört numaralı ürünümüzmüş. Peki çocuklar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ödev videomuzda görüşmek üzere.